Evet arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümünde yeniden beraberiz. Ben hemen suyumuzu koyayım diyemedim. Burada kalıcı su şişesi var. Bunları nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Ben bunu buraya koyayım. <laughs> Ah, kalıcı su şişesi. Kalıcı su şişesi. Yemiyorum, bu ne? Gece lambası. Bir time set night diyeyim. Bu arada size bir şey diyecektim ben. Ne oldu lan? Bu benim ilk videom. İlk videoma böyle bir 500 like gelirse sevinirim. Bir de şu an hiç abonem de yok zaten. Daha kanalımı yeni kurdum. Dün kurdum. Nerede lan? Bir de ben bu haritayı indirdim. Gece lambası nerede lan? Lan? Burada ama çalışmıyor. Bu bozuk. Ne diyelim yani? Aa, çalıştı. Yukarı gitti, aşağıya gitti. <laughs> Videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Burada insan atıcı var. Bu insan atıcı 2. Basalım, ne olacak? Patlıyor. Uçuyorum. Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim. Öldüm. Ben şunu bir doldurayım. Bence insan atar 2 daha güzel. Ay, bu 2 zaten. İnsan atar 1 daha güzel. Yani bu. Hadi bakalım. Suyun içine düşmeyelim. Suyun içine düş. Suyun içine düştüm. Oh yeah. Oh yeah. Yine suyu yanlış yere koydum ya. <laughs> Ya. Burada TNT atar var. Ama bu TNT atar değil, bu insan atar. İnsan atar değil de burada TNT atar diyor ama ben bunda şöyle bir şey yapıyorum. Olmadı. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Videonun bir saniye. Evet arkadaşlar, bir kapı çaldı. Tamirciler falan geldi, bilmiyorum. Ben bir hemen şunu başlatayım. Lan başlat. Hop. Oh. Pek bir şey olmadı. Burada bir şey vardı. Ben bunu böyle bir başlattım. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şey oldu da. Şimdi de buradaki tanıtımımıza geçelim. Burada bir tane neymiş bu? Yatay otomatik kapı var. Buraya geliyorsunuz. Burada böyle duruyorsunuz, açılıyor, iniyorsunuz. Hemen buradan da çıkayım. Bu da cobblestone yapıcı, yani kırık taş yapıcı. Burada yazdık, burada yazmışlar zaten. Sınırsız kırık taş makinesi. Not: kazmadan bırakınca maksimum 41 taş üretir. Hemen game mode 1 yapayım. Elmas. Hemen şunu alayım. Game mode 0'a gireyim. Mesela böyle. Mesela bunun direktmen böyle içine atlama sıkıntısı falan yok. Direktmen burayı kırdığınızda gelmiyor da direktmen burayı kırdığınızda bir saniye böyle çıkıyor. Ya da direktmen şuraya gidiyor. Bu seferki yandı. Bu da yandı. Böyle veriyor zaten. Aa, ben alalım sanırım. Ah, yandım. Sanırım biz buradan böyle kıracağız. Yandı ama. <laughs> Ha, yanıyor. Aa, aa. <laughs> Yani burası çok, burada çok fazla lag var. Bu ne? Hapis tuzağı. Köylü hapsoldu. Köylü geber. Ne öldüremem ya. Çık lan buradan. Çık, seni bir saat boyunca öldürmekle mi uğraşacağım? Ay, öldü. Ben burada kalsam <laughs> köylü. Çık lan buradan. Çık. Bu hapis tuzağı da böyle. Güzel. Bu ne? Kosu tuzağı. Bu mu lan kosu tuzağı? Düştüm.
Anladım. Böyle koşuyoruz. Aa, burada yer var. Haydi koş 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 koş. Hop. <laughs> Dümdüz geçtim. Bence hemen şuradan time set day çekeyim. Oldu, bu ne? Lan. Koşu tuzağı 2. Düştüm evet. <laughs> Başka göstermediğim ne var? Şunu gösterdim mi? Şeker kamışı toplama makinesi bu da. Buraya bastığında bunları böyle itiyor. Yıkıyor. Buradakileri de böyle yok ediyor. Ben hemen şunları şöyle yıkayayım. Sular da var. Bir de bu arada şurada su var. Onlar da büyütüyor su. Böyle topluyor. Böyle güzel bir makine bu da, böyle böyle bayağı bir koydum ben. Bu otomatik lamba. Şurada da kalsam bir şey olur mu? Benim piston içine itti. Bu ne? Gözden iskelet. <laughs> İçine ne olduğunu merak ediyorum. Bir şey yok. Bir de ben şuradan bakayım. Ya içinde şey yok sanırım. Oo, kırdım mekanizmayı. Şimdi ne oldu? <laughs> Bir tane gözü kaldı. Game Mode'a geçmeliyim. Güzelmiş. Öyle tren geliyor. Orada üst taraf açık kaldı. Bu da bu da var. Ben bunu buraya atayım. Ha. Hepsini gösterdim mi? Hayır. Şunları göstermedim. Bu kapı tuzağı. Buradan direkt böyle çıkabiliyoruz. Bu da daha da beteri. Ben buna girince çıkamıyorum. Köylü bir girsin. Köylü buraya gir. Gir. Hop. Hop. Ezi. Aa, çıktı. Evet, bu da böyle. Bunu gösterdim. Bir şunu göstermedim ama ben bunu göstermek istemiyorum. Bu havai fişek atıcı ama aslında termal tüfek ama map bozulmasın diye. Böyle çok fazla kasıyor. Bunu durdurmalıyım.
Dur dur. Dur dur. Çok kastı. Böyle ben göstermediğim şey var mı diye bakıyorum. Sanırım su var. Bu. Evet, banyo bu da. Burayı açıyorsunuz. Yukarıdan da geliyor. Kapatayım ben banyoyu. Bir de şey var. Buradaki gizli kameranın ne olduğunu hala bilmiyorum. Gizli kamera diyor ama burada da asansör var. Böyle yukarı çıkın arkadaşlar. Bu videomuzun da böyle bir sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Ve bye bye.